Kıbrıs davasının unutulmaz ismi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucusu merhum Rauf Denktaş, ölümünün 3. yıl dönümünde Foça'da adının verildiği parkla anıldı. O anlamlı törenin görüntülerini getiriyoruz şimdi ekranlarınıza.
İzmir'in şirin tatil beldesi Foça yine tarihi günlerinden birini yaşadı. Merhum Rauf Denktaş'ın adını taşıyan park ve büstünün açılışına oğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı, Ekonomik Kültür Turizm ve Spor Bakanı Serdar Denktaş'la CHP eski Genel Başkanı, Antalya Milletvekili Deniz Baykal ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu da katıldı. Açılış konuşmasını ev sahibi Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ yaptı.
Tam bağımsızlığı sağlamada başta şehitlerimiz, gazilerimizin önünde ben bir kez daha saygı ve sevgiyle eğilmek istiyorum. Bu anlamda da bu parkın ölümsüz kılması anlamında Rauf Denktaş'a ithaf ediyoruz. Ruhu şad olsun. Gelen herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu ise Denktaş'ın asla unutulmayacağını söyledi.
Rauf Denktaş kişiliğinin Ulu Önderimiz Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nde ne anlam ifade ediyorsa Rauf Denktaş da yavru vatan Kıbrıs için, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için aynı anlamı ifade ediyor.
CHP eski Genel Başkanı ve Antalya Milletvekili Deniz Baykal da Rauf Denktaş'ın Türklük için önemine vurgu yaptı.
Rauf Denktaş, Türk milletinin yetiştirdiği uluslararası nitelikte tarihte saygın yer tutacak çok önemli devlet adamlarından birisidir. Rauf Denktaş bugün ölümünün 3. yılında giderek değerini çok iyi anlamaya başladığımız, gerçekten tarihin akışına kişisel damga vurmuş, tarihin oluşumuna yön vermiş, çok seçkin bir siyaset adamı, devlet adamıdır.
Kıbrıs'tan gelerek törene katılan Serdar Denktaş ise Foça ile ilgili bir sırrını açıkladı.
Kıbrıslı Türk deniz sahiline indiğinde çocuklarına Türkçe konuşmak durumunda kalırsanız sessiz konuşun, Türk olduğunuz anlaşılmasın uyarısını yapmak durumundaydı. O nedenle o deniz sahiline gidip o ortam içerisinde yüzmeyi öğrenemedim. Nerede öğrendim bilir misiniz?
Yıllar sonra sürgün günlerinde Ankara'ya ilk geldiğimiz, nerede kalacağımız belli olmayan o günlerde babam bütün aileyi alıp Foça'ya geldi. Bugün bu törenden sonra dolaşmak isteyeceğim biraz Foça'nın sahil kenarını. Sahil kenarında bir evde kaldık. Ne kadar süre bilemiyorum. Ama yüzmeyi Foça'da öğrendim.
Oğlu Denktaş, babasının adını taşıyan park için Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ'a teşekkür etti.
Ben Sayın Başkan sizlere bir kez daha bugün bu parkı burada açma teklifini yaptığınız için, bu düşünceyi hayata geçirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrı bir önemi var. 50 yıl sonra yaklaşık buraya geldim. 50 yıl sonra Foça'yı çok daha gelişmiş, çok daha güzel gördüm. İnşallah bundan sonra da çok daha sık bu parkı da vesile ederek gelip çocukluk günlerimizi anacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Konuşmaların ardından park ve büstün açılışı gerçekleştirildi.